Patlatma için geri sağ. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ateş!
Evet beyler, varsa aksini iddia eden buyursun gelsin. Pulluk kayboldu resmen. Evet. Yok yok. Hani nerede nerede? Tek çeker.
Demin oradan karşı yoldan geçtim, bu yola geçtim. Adam beni çarptı. Zavadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru, şurada durdum. Baktım teker de yok arabada. Ama
Ali kepçecilik yapar, Ali kamyonculuk yapar, Ali portifçilik yapar. Sen Ali'ye çok görme parayı pulu.
Şu getirdiğin boru mu?
Boru.
4 metrelik boru. Şuraya koydu.
Koydum.
Bunu Türkiye'de hangi usta kaynatacak şeylere?
Gel.
He?
Gel.
Gel. Anlat. Nasıl olacak? Gel.
Onun flaşları var vidalı 4 tane.
He.